Emanet yeni bölümde neler olacak? Zuhal yakalanabilecek mi? Bütün suç Ziya'nın üzerine mi kalacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Zuhal'den her şeyi beklerdik de ablasını öldürmesini beklemezdik diyenler ve gerçek suçlu ortaya çıksın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde olmaz dediğimiz oldu. İkbal Kırımlı öldü. Ne yalan söyleyelim, bu ölümü hiçbirimiz tahmin etmezdik. İkbal'in ölümü daha gösterişli olur derdik ama bir merdivenden düşmek sonu oldu İkbal'in. Ben yenilmem, ben ölmem diye diye öldü İkbal. Gerçi İkbal ölmese Zuhal ölecekti. İkbal boğarak öldürecekti kardeşini. Kardeş değil düşman resmen ikisi birbirine. İkbal'in ölümünün sorumlusu olarak Ziya görülebilir ama. Çünkü bir gün önce İkbal'i tartaklamasına şahit olmuştu Adalet. Umarız bu suç da masum bir insan üzerine kalmaz da Zuhal yakalanır bir an önce. Zuhal'in yakalanması biraz zor gibi görünse de sezon finaline doğru Zuhal de hak ettiği yere tekrar dönecek sanırım. Nazmiye Hanım bütün kötüleri tek tek çıkarıyor diziden çünkü. Yeni sezon bomba gibi olacak muhtemelen. Koca sezonda yapamadığını on günde yapacak Nazmiye Hanım. Peki bizleri yeni sezonda neler bekler? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.